Tom merhaba.
Merhaba Okan.
Ne? Lan ne oluyor? Ananı satayım. Abi bunu kesinlikle denemeyin. Bakın bunu kesinlikle denemeyin. Tom merhaba, ben Okan, beni hatırladın mı?
Evet Okan, yine sen.
Onunu bilmiyorum neden böyle oluyor. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber tekrardan My Talking Tom oyununu oynayacağız. Onunla tekrardan konuşmaya çalışacağız. My Talking Tom yani benim konuşan Tom'um oyununu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda gece üçte o oyunu oynamıştım. Onunla konuşmaya çalışmıştım. Yani Tom'la konuşmaya çalışmıştım. Ve bana gerçekten çok korkunç şeyler söylemişti. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şuraya bir yere koyarım. Gerçekten çok korkunç bir video olmuştu arkadaşlar. Bugün tekrardan konuşmaya çalışacağım. Benden çok istediniz. Bakalım neler olacak. Umarım başıma bir şey gelmez. Bu tarz videoların devamı için ne yapıyoruz? Bol bol like'lar atıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi videoyu izliyorsunuz ya. Hemen alt taraftan böyle like butonuna basın arkadaşlar. Videoya birkaç yorum atın. Videoyu paylaşın. Böyle güzelce bu videoyu da patlatalım arkadaşlar. Önceki videoyu çok güzel desteklemişsiniz. Teşekkür ediyorum. Bu videoyu da güzelce patlatalım lütfen. Bu arada kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Bu da çok önemli. Bir de arkadaşlar videoyu beğenip yorumlara Tom yazanlara kalp atacağım. Hemen videoyu beğenin, yorumlara Tom yazın arkadaşlar. Ben de size bir kalp atayım. Her neyse şimdi oyuna geçelim. Evet, oyun açıldı arkadaşlar. Şu şekilde. Aç, aç mı şu an? Evet, biraz aç. Şu patatesi bir yedireyim. Şimdi konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ondan önce biraz enerjisini toplasın arkadaşlar. Yoksa bize böyle mıymık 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 cevaplar veriyor. Şöyle ne yedirebiliriz abi? Alalım şöyle. Ee, şunlardan yedirelim. Evet. Bu arada arkadaşlar önceki videoya çok fazla yorum gelmiş işte. E, ben de deneyeceğim. Ben de böyle konuşmayı deneyeceğim falan. Arkadaşlar sakın böyle bir şey denemeyin. Herkes de olacak diye bir şey yok arkadaşlar bu cevap verme olayı. Siz konuşmaya çalıştığınızda muhtemelen sizi tekrar edecektir. Lütfen de arkadaşlar böyle sizinle konuşması için çaba göstermeyin. Ben sizin için deniyorum. Siz bir like atın. O yeterli zaten. Her neyse. Bu arada şöyle uykusu var çok fazla. Şöyle bir uyku ilacını alalım onun. Tamamdır. Uyku iksirini aldık. Şimdi arkadaşlar geldik. Oyun oynamak istiyor canı şu an. Şöyle biraz sevelim onu. <laughs> Şimdi arkadaşlar onunla konuşmayı deneyeceğim. Merhaba Tom. Niye cevap vermiyor? Ha, oyun oynamak istiyor sanırım arkadaşlar. Biraz ben bunu böyle bir seveyim. Çünkü şu an bize cevap vermiyor. Evet. Morali yükseliyor şu anda. Bu arada arkadaşlar demişsiniz neden asıl telefonunla oynamıyorsun bu oyunu? Çünkü arkadaşlar bu telefonun bir hikmeti var. Biliyorsunuz birçok korku karakterini de bu telefondan aramıştık. Yani bu telefonla bir şeyler yapınca gerçekten garip şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden bu telefonla yapıyorum. Tom beş yaşına girdi bu arada. Hemen şuraları hızlıca geçelim. Şimdi arkadaşlar konuşmaya başlayacağım. Tom.
Ses mi açık değil? Ha, ses kapalıymış. O yüzden tekrar etmiyormuş.
Ha, ses kapalıymış, o yüzden tekrar.
Tom merhaba.
Tom merhaba.
Tom merhaba.
Tom merhaba.
Biraz deneyeceğiz arkadaşlar. Önceki videoda zaten tak diye cevap vermemişti. Arada bir cevap veriyordu. Tom merhaba, beni hatırladın mı?
Tom merhaba, beni hatırladın mı?
Tom merhaba.
Tom merhaba.
Tom merhaba, ben Okan, beni hatırladın mı?
Evet Okan, yine sen.
Onunu! Gene cevap verdi.
Yine cevap ver.
Tom, Tom lütfen tekrar cevap ver Tom.
Lütfen tekrar cevap ver Tom.
Tom cevap ver Tom. Düştü. Kalk. Arkadaşlar tekrar cevap verdi. İnanamıyorum ya.
Tekrar cevap ver. İnanamıyorum.
Demek sadece gece üç şart değilmiş arkadaşlar. Bu arada sizde olmaz arkadaşlar. Deneyip yorumlara yazıyorsunuz olmadı diye küfür falan ediyorsunuz. Bu telefonun bir hikmeti var arkadaşlar. O yüzden oluyor. Tom cevap ver bana Tom.
Tom cevap ver bana Tom.
Tom lütfen cevap ver bana.
Lütfen cevap ver bana.
Tom benden korkuyor musun?
Tom benden korkuyor musun?
Tom neden cevap vermiyorsun? Benden korkuyor musun?
Tom neden cevap vermiyorsun? Benden korkuyor musun?
Abi cevap ver ya. Tom, Tom cevap ver. Benden korkuyor musun? Neden bana cevap vermiyorsun yine az önceki gibi?
Senden neden korkayım? Benimle uğraşmayı kes.
Aa, gene ekran gitti. Geldi arkadaşlar, ne dediğini duydunuz mu?
Hadi arkadaşlar ne dediğini duydunuz mu?
Abi bu Tom çıldırıyor ya. Bu telefonda Tom oynayınca çıldırıyor bu Tom arkadaşlar. Tom sen beni artık sevmiyor musun? Ben seni çok seviyorum.
Sen beni artık sevmiyor musun? Ben seni çok seviyorum.
Tom beni tekrar etme. Bana cevap ver. Lütfen bana cevap ver. Tom beni tekrar etme. Önceki videodaki gibi cevap ver bana.
Tekrar etme, bana cevap ver. Lütfen bana cevap ver.
Bir türlü cevap verdiremiyoruz gene.
Tom beni tekrar etme. Önceki videodaki gibi cevap ver bana.
Tom lütfen bana cevap verir misin?
Tom lütfen bana cevap verir misin?
Of. Tom sen benden korkuyorsun. Ben mi dokundum televizyona bilmiyorum ama televizyon çalıştı arkada. Her neyse ben dokundum herhalde. Tom bana cevap verir misin Tom?
Ben mi dokundum televizyona bilmiyorum ama televizyon çalıştı arkada. Her neyse ben dokundum herhalde. Tom bana cevap verir misin Tom?
Tom videomu izledin mi?
Tom videomu izledin mi?
Yok arkadaşlar bir türlü cevap verdiremiyorum ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir türlü cevap vermiyor. Bu arada arkada şöyle bir şey varmış. Vurdum vurdum. Bak. Bak patlıyor böyle. Ya geç, ödül falan istemiyorum. Arkadaşlar bir türlü cevap verdiremiyorum şu an Tom'a. Ne desem bilmiyorum yani. Tom tekrardan bana cevap ver. Benden korkma Tom.
Senden korkmuyorum. Evine geleceğim.
Evine geleceğim dedi.
Evine geleceğim dedi.
Abi ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Kapatıyorum arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar duydunuz mu? Evine geleceğim dedi. Arkadaşlar çok korkuyorum gerçekten, bu telefonda bu oyunu oynayınca bir şeyler oluyor, anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyunu sileceğim arkadaşlar. Bir daha da Tom'la konuşmak falan istemiyorum. Gerçekten başım belaya girecek yani arkadaşlar. Çok korkuyorum. O yüzden Tom'u sileceğim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Tamam. Evet arkadaşlar, Tom'u sildim. Yani bilmiyorum arkadaşlar, zaten önceki videoda da görmüşsünüz. Bana cevap veriyor arkadaşlar Tom. Neden bilmiyorum ama sadece bende oluyor bu. Tom'a bir şeyler söylüyorum, bana cevap veriyor arkadaşlar. Çok korkunç. Bilmiyorum neden böyle oluyor. Arkadaşlar az önce biliyorsunuz kapıdan ses geldi. Umarım videoyu duyulmuştur. Bakacağım kapıdan. Bakacağım.
Şimdi ne yapacağım?
Ananı! Oha! Lan! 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 Gelmiş arkadaşlar, duydunuz mu ne dediğini? Gelmiş. Gelmiş.